Onur Bey merhaba.
Merhaba Adnan Bey, tanıştırayım. Eşim Lale.
Merhabalar Lale Hanım. Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır. Özellikle sizi tebrik etmem gerekiyor.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Aslında eşim arkamda değil, her zaman yanımdadır.
Ne diyeyim o zaman? Size mutluluklar diliyorum.
İzninizle. Lale lütfen.
Ah prensim.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk babaanneciğim, nasılsın?
İyiyim oğlum. İyiyim de Ahmet'imden sonra ilk defa böyle bir davete katılıyorum işte.
Seni çok iyi anlıyorum babaanneciğim. Ben de onu çok özledim.
Ben de çok özledim.
Ya ben?
Laleciğim, ne kadar hoş görünüyorsun, çok şıksın.
Çok teşekkür ederim.
Emir'cim nasıl?
Çok iyi.
Maşallah.
Yavrum sen zarfı verdiğine emin misin?
Bizzat elimle teslim ettim dedim ya anacık. Yalan mı söyleyeceğiz artık?
O zaman ya zarfı açmadı ki bu çok küçücük bir ihtimal ya da onu ikna ettiler.
Ha, rahmetli babamın arkadaşı Hilmi Bey var arkada. Gel tanıştırayım seni Onur, gel.
İzninizle.
Misafirlerimizle ilgileneyim biraz, olur mu?
Peki anneciğim tabii. Laleciğim, Onur'la konuşabildin mi acaba?
Yok, konuşmadım. Ya açıkçası Onur bana konuyu hiç açmadı.
Anlıyorum peki.
Ama merak etmeyin, ben ne konuşmam gerektiğini biliyorum.
Sana çok teşekkür ederim.
Lale. Vallahi maşallah ya. Ne kadar güzel olmuşsun ha. Tam bir çıtır annesin yani.
Ya Filiz çok sağ ol. Sen de çok güzel olmuşsun.
Çok teşekkür ederim. Bu bebek büyütme işi nasıl gidiyor?
Vallahi çok güzel, çok eğlenceli.
Gerçekten mi? Ben de artık diyorum vallahi bir an önce çıksınlar da doğurayım yani diyorum.
Zaten bir şey kalmadı ki, çok az kaldı.
Evet vallahi az da kaldı yani. <laughs>
Tatlım benim, özledim vallahi.
Uzun yıllarda hizmet etti. Yani babamdan sonra da biz devraldık.
Lale yanında yok. Demek plan işe yaradı. İyi akşamlar.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Nasılsın Onur?
Sağ ol sen.
İyiyim ben de. Çok şık görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Her şey çok şık görünüyor.
Yani işte bize yakışır bir organizasyon yapmaya çalıştık.
Çırpıntıya bak ya. Allah Allah yani. Giyinmiş de süslenmiş de gelmiş sanki kendi balosu. Ay Lale bir şey soracağım. Sen acaba burada ne yapıyorsun yani? Gitsene sen kocanın yanına.
Gideyim mi?
Ya sorman hata.
Gel aşkım.
İyi akşamlar. Ben içecek bir şeyler alacaktım da sen de ister misin diye bir uğrayayım dedim yanına.
Tamam, ben de içerim.
Benim de şurada bir arkadaşım var. Ben de onun yanına geçeyim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
O zaman izninizle. İyi eğlenceler. Sarıhanoğlu Holding kuruluş yıl dönümü mutluluğunu bizimle paylaştığınız için sizlere teşekkürlerimi sunuyorum. Hoş geldiniz. Belki biraz duygusal bir girizgah olacak ama böyle bir gecede bu konuya girmesem içimde büyük bir parça eksik kalacaktı. Bu sene hepimiz için zor bir sene oldu. Sarıhanoğlu Holding kurucusu rahmetli dedem Ahmet Sarıhan'ı kaybettik. Onun yokluğunu hepimiz hissettik. Hala da hissediyoruz. Aramızda olmasa da onun fikirlerini, değerlerini yaşatmaya, açtığı yolda izinden yürümeye devam ediyoruz. Bugüne kadarki emekleriniz için size ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Sözü daha fazla uzatmadan, bana her koşulda destek olan ve yanımda olan sevgili babaannem İsmet Sarıhan'a, bir tanecik annem Yıldız Sarıhan'a ve canım babam Fikret Sarıhan'a sizlerin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Ayrıca bana her zaman inanan, her zaman güvenen, destek olan, belki de holdingimizin son 6 aydaki başarısının en büyük mimarı, sevgili eşim Lale Sarıhan. Sizlerin huzurunuzda Lale'ye teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Tabii ki eşime çok ayrı bir teşekkür daha söylemek istiyorum. Bana canımdan, kanımdan bir armağan verdi. Bir tanecik evladım Emir Sarıhan'a. Bir kez daha sizin huzurunuzda ona teşekkür ediyorum. Ben de dedemden öğrendiğim her şeyi Emir'e aktaracağım. Ve bundan sonraki süreçte de daha güçlü, daha sağlam adımlarla geleceğe hep birlikte yürüyeceğiz. Bugüne kadarki destekleriniz ve bundan sonra yapacağınız hizmetleriniz için sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Sizinle hep birlikte çalışmak ve birlikte yürümek arzusuyla size en güzel dileklerimi sunuyorum ve saygıyla selamlıyorum.
Ne güzel konuştun oğlum. Seninle gurur duyuyorum.
Sağ ol babaanneciğim.
Tebrik ederim abi. Çok güzel. Teşekkür.
İftihar ediyorum seninle yavrum.
Annem.
Güzel karını dansa kaldırmayacak mısın oğlum?
Benimle dans eder misin Lale Sarıhan?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.